Ali Hoca kanalından herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet, 1. sınıf zıt anlamlı kelimeler videosuna hoş geldiniz. Bu videoda kullandığımız kelimelerin zıt anlamlısını öğreneceğiz. Yani kısaca tam tersi davranışı. Bakın, alçak, yüksek. Bu bir örnekti. Bundan sonra tüm kelimelerde birbirine zıt olan kelimeleri göreceğiz. İyi seyirler diliyorum. Dikkatle takip edelim. Evet. İlk önce bakın, tatlı, tatlı değil, acı. Tatlı, acı. Sık sık değil anlamında düşünürseniz öğrenirsiniz. Evet, kaplumbağa nasıl bir hayvandır? Yavaş, yavaş değil, o zaman hızlı. Evet, yaşlı, genç. İtme, çekme. Bakın, çekme, çekiyor, diğeri itiyor. Örnekte vermiştik. Yüksek, alçak. Yüksek değil, alçak. Yine kalın, kalın değil, ince. Korkunç, korkunç değil, sevimli. Çalışkan, çalışkan değil, tembel. Değil anlamında düşünürsek kelimelerin zıttını bulmak daha kolay. Evet. Küçük, küçük değil, büyük. Yine bir başka şekilde bakın. Ufak, iri. Soğuk, soğuk değil, sıcak. Cansız, canlı. Canlı değil, cansız. Yaz, kış. Tam tersi. Evet. Tehlikeli, güvenli. Tehlikeli olmayan, tehlikeli değil, güvenli. Boş sürahi, dolu araba. Boş, dolu. Çok değil, az. Çok para değil, az para. Bakın bir duvar var. Duvarın arkasında bir kedi var. Kedi neresinde duvarın? Arkasında. Şimdi göreceğiniz küçük köpek yavrusu neresinde? Duvara göre duvarın önünde. Önünde, arkasında. Evet. Yıldız ağaç yıldızın altında, kuş dalın üstünde. Bakalım, elma sepetin dışında, altınlar çömleğin içinde. Evet. Sağ sol göreceğiz şimdi de. Bakın yolun sağında araba var. Solunda araba var. Evet.
Yolun sağında bisiklet var. Evet, bakın ikisi birbirinin aynı, ikiz ama diğeri farklı. Aynı olmayan değil, farklı. Mutlu. Evet, üzgün. Mutlu ve üzgün. Uzun, kısa, şişman, zayıf. Şişman değil, zayıf. Zayıf değil, şişman. Tam değil diyerek tersini düşünebiliriz. Evet. Bize bakın şimdi uzakta, bize uzak olan insanlar uzakta. Bir de bize yakın olanlar yakında. Evet, koltukların soldaki eski, sağdaki yeni. Eski olmayan yeni. Evet, siyah, beyaz, panda. Beyaz ve siyah. Videomuzun bu bölümünde gelen kelimelerin zıttını siz söylemeye çalışın. Aç, hemen yetişin, tok. Evet, buradan tek tek gelen kelimeleri siz zıt anlamlarını söyleyin. Sizi sorularla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Evet çocuklar, bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.